Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Ee, bugün çok güzel bir yazmam var gördüğünüz gibi. Ee, markası Cenk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, bu yazmanın bir özelliği, bu tarafı e, görüyorsunuz e, pembe çiçekli. Bu köşe tarafı e, gri çiçekli. Yani iki e, şekilde de kullanabilirsiniz. İster pembe tarafı ister gri tarafı, çok güzel bir e, model bence. Çok da beğenerek aldım. E, alt kısmını yeşille tığladım arkadaşlar. Bu zaten siparişimden bir yazma. E, ben şimdi başka bir örnek göstereceğim bunda. Ve üst kısmında da e, açık pembe ve e, gri kullanacağım. Bu iki rengi çok yakıştırırım zaten. Dediğim gibi üst kısmında bu iki rengimi kullandım. Alt kısmında da yeşili kullandım. Yazmanın kenarını zaten tığladım dört kenarında. Bu modelimizi gösterelim. Hemen siparişime başlayacağım. Örneğimiz bu arkadaşlar. Bunu anlatacağım. Bu şekilde. Çok güzel bir model. Ee, bu modeli çıkaran arkadaşımızın da ellerine sağlık. Ee, şimdi alt çimeni e, birazcık farklı. Bizim her zamanki yaptığımız çimenden birazcık farklı. Şimdi kamerayı netleştireyim biraz. Evet, kameramızı netleş, netleştirdik arkadaşlar. Şimdi e, çimenimizle başlıyoruz. Başlanış kısmında göstereyim şu şekilde. Şimdi iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yine aynı yere girip kapatıyorum. Yani önce bir tane e, şu pimpirikten yapıyorduk. E, daha önceki çimenlerimizde. Şimdi iki tane yapıyoruz. Sonra iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım.
iki zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrar dört zincir, aynı yere girdim, yine kapattım. Sonra iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrar dört zincir, yine aynı yere girdim, kapattım. Sonra iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi burada iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Buraya altı tane tığ battımın üstüne tekrar tığ battı yapacağım. bir oldu. iki, üç, dört, beş ve altı. Tığ battımın üstüne tekrar altı tane tığ battı yaptım arkadaşlar. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. bir, ikinci tığ battıma girdim, kapattım. Bu e, yan tarafında dört tane tığ battı bıraktım. üç tane zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma iki kez doladım. Yapmış olduğum yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ve yapmış olduğum trabzanın arasından girdim, kapattım. Tekrar üç zincir, yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş zincir. Aradan girdim, kapattım. Tekrar üç zincir. Aynı yere girdim, kapattım. iki tane yaptı. üç tane olacak arkadaşlar bu dallardan. Yine üç zincir, tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrar üç zincir, yuvaya girdim, kapattım üç zincirimi.
Şimdi e, tığ battım, alttaki tığ battığımızın içine de girdim, bir sık iğne ile kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Buraya da dört tane yapacağız arkadaşlar. Şu anda dört oldu. dört bu tarafta, dört de bu tarafta tığ battı bıraktım. Sonra çimenimizi yapıyoruz. iki zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. dört zincir. Şurada pardon çift kat çektik. Onu sonradan fark ettim. E, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrar dört zincir, yine aynı yere girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Evet, alt kısmımız çok kolay arkadaşlar. Alt kısım bu kadar. Şu şekilde. Ee, şimdi üst kısmına geçeceğim. Ee, şurada yaptığımın tam tersini yapacağım bu sefer. Evet, e, ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. İlk dalın tepesine ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki tane zincir çektim. Şimdi bu yaptığım trabzanın arasından girdim, ilmeğimi aldım. Bu şekilde ilmekler topluyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ilmek topladım. Ve şimdi bu ilmeklerimi hepsinin içinden geçirdim. Şöyle ilmeğimi alıyorum. Şurada kapatıyorum ama çok e, böyle sıkı sıkı kapatmıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Şu ilk başta dört zincir çekmiştik. Onun içine giriyorum. beş zincirimi kapatıyorum.
Bir tane zincir çektim. Şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Ve o beş zincirimin içine girerek sık iğne yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Sonra dört tane de zincir çektim ve yeşil yuvaya girdim. Kapattım. İlk fıstığımızı yaptık. Tekrar dört zincir. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. İki tane iki tane zincir çektim. Şu şekilde tutuyorum. Yapmış olduğum e, şu trabzanın arasına girdim. İlmeğimi aldım, çektim. Boşluktan giriyoruz arkadaşlar. Şu an iki oldu. E, tığımıza doladıktan sonra boşluktan giriyoruz. Şöyle ilmeğimizi alıp çekiyoruz. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ilmeğimi topladım. Hepsinin içinden çıkardım. Şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ters döndürdüm oyamı. Şu dört zincirimin içine giriyorum. Kapatıyorum. Şimdi burada şuradaki son e, şu başta e, sık iğne yaptık. On, en son yaptığımız sık iğneye sık iğnenin içinden girdim. Kapattım. Burayı birleştirdim arkadaşlar. Bir tane de zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Şimdi yine o beş zincirimin içini sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonra bir, iki, üç, dört zincir yeşil yuvaya girdim, kapattım. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Evet, hepsine bu şekilde e, bu dalların e, üçüne de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi orada da ben aynı işlemi yapacağım. E, o yüzden onu kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Çünkü e, video çok uzun oluyor. Benim için atması çok zor oluyor, yüklemesi. E, bu zaten bunun aynısını yapacağım. Ama ortaya gri yapacağım. E, buraya da yine aynı şekilde pembe yapacağım. Yani bunun tam tersi olacak. E, hemen yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet, modelimi tamamladım hanımlar. Bitmiş hali bu şekilde. Bu aslında kalpli bir e, model arkadaşlar. O, o, e, o modeli çıkaran arkadaşımız o şekilde yazmıştı. E, kalpli, şunlar kalbe benziyor zaten. E, evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu, bu şekilde. E, umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. E, umarım sizler de beğenip yaparsınız. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. E, bu oyamı da beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.